Herkese merhaba, sevgiler, selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Umuyorum videolarım sizlere fayda sağlıyordur. Yorum yapmayı ve e, abone olmayı lütfen unutmayınız. Sorularınız, önerileriniz olur ise de lütfen videonun altına, yorumlar kısmına belirtiniz. Bugünkü videomuzda sizlere kısaca bazı soru kelimeleri, dediğim gibi e, ben bu videoları size çok temelden başlayarak anlatıyorum. E, çok temel bazı kavramları verdikten sonra gramer derslerine de başlıyor olacağız. Ama önce çok basit birkaç şeyden bahsetmem gerekiyor. E, soru kelimelerimiz neler var? En basiti what. What ne? What ne? Why? Neden? Why? Neden? How? How? Nasıl? How? Nasıl? Which? Hangi, hangisi? Which? Hangi, hangisi? Who? Who? Kim? Who? When? Ne zaman? When? Ne zaman? Where? Where? Bakın where değil. Where? Nerede, nereden? Where? How much? How many? How much? Sayılamayan e, isimleri tarif ederken kaç tane, ne kadar anlamında kullanılır. How much, how many de ne kadar demektir ama sayılabilen e, ürünlerde, maddelerde, cisimlerde, nesnelerde how many kullanırız. How much sayılamayan, how many sayılabilen, kaç tane demektir. For whom, for whom, for whom, kimin için, for whom, kimin için. Cümle for whom ile başlar. Yani whom for ya da sadece whom gibi düşünmeyin. For whom ile cümle başlar. Kimin için. Son olarak e, bu da bir kalıp olduğu için bu videoya aldım ben bunu. E, what time is it? What time is it? Saat kaç? Zaman nedir aslında tam Türkçesi? Saat sorarken kullanırız. What time is it? Saat kaç? Şimdilik videomuz bu kadar. Yine yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Ee, sağlıcakla kalın, sevgiler, selamlar. Abone olmayı unutmayın.